Merhabalar, ben iRacing. Yine yepyeni bir video daha hoş geldiniz efendim. Keyifli seyirler. Hadi bakalım başladık. Onu biliyorum galiba ya o şarkıyı. Durmayın oğlum, durmayın lan. Durmasana oğlum. Çok duruyor virajlarda. Temiz temiz ama bilmiyorum ne olacak sonra. Hayırlısı yani. Bir anda dünyanın en iyi fren yapan adam olmasın da arkamda. Pat diye yaklaşmasın bize, vurmasın arkamızdan mümkünse. İstemiyorum yani. Geldik e-sporcunun arkasına. Tatsız. Eyvallah Ottoman Baki. Hoş geldin kral. Sefalar getirdin. Keyifli seyirler. Güzel güzel arkayı hallettik ya. Ön tarafa yetişmesi kaldı.
Las Vegas yirmi sekiz K geldi. Daha iyisi. O ne demek ya Burak? Ah. Aleykümselam Oze, hoş geldin. Açık mavi olmuşuz. Time Trial'da. Hmm. Hayırlısı bakalım. Gelir gelir. Çalışmaya devam et. Kral. Adamsın. Monaco'da Jeddah'ta ilk bine girmiştim. iki bin yirmi bir falan da herhalde. Bu hava ne? Biraz sisli bir hava var. Çanakkale havası böyle biraz. Çanakkale Edirne arası böyle bir yer var ya. Sürekli sisli. Oraya benziyor. Bulunuyor bulunuyor bro. Bulunuyor. Şimdi ne yeri ne zamanı. Yarıştan sonra konuşalım lütfen. Ben çünkü chat'teki yazılara çok takıyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Bu sefer süre kaybediyorum sürekli. Affınıza sığınırım. Gerekli görmediğiniz yazıları, yarıştan sonra da yazabileceğiniz yazıları lütfen yarıştan sonra yazalım arkadaşlar. Herkes için söylüyorum. Aa. Sonra ben kaza yapınca suçu size atıyorum çünkü. Biliyorsunuz. Rüzgar alamadık ya önden. Anla ki.
Tamam, bu, bu öndekiler kaçsın, önemli değil. Ne dedik? Setup'da dedik. Çok büyük bir rekabetimiz yok zaten. Setup'da da sakin sürsek yeter dedik. Değil mi? Ne oluyor lan? Basma gaza, basma gaza, basma. Bekle, bekle. Bekle, basma hemen öyle gaza. Ne basıyorsun ya öyle? Aklımız gitti birader. Tamam, şimdi Hardy denen Tayko arkadaşla beraber kaldık. Buradan F bir sporcusu Tayko'ya çok selam olsun. Çok severiz kendisini. Jarno Mir Kalp Tayko bundan sonra. Yetişebilme şansımız yok bu arada. Herif çok hızlı. Hızlıdır yani. Ama o hızı onun patlamasına da sebep olabilir ilerleyen süreçte. Ya öyle bir kaza yaptıktan sonra genelde herkes direkt çıkıyor zaman. Orada şöyle bir durum var. Ya çok büyük bir hata yaptım. Ulan ne kadar eşek bir adamım diyorsun ve beynini kullanmayı bırakıyorsun o andan sonra. Ben benim de yaptığım oluyor öyle eşeklikler. Direkt eşek dedim, kusura bakmayın ama öyle yani, biraz eşeklik. Ben de yapıyorum öyle bazen. Bakmadığım zamanlar oluyor yani. O beynini bir kenara bırakıyorsun çünkü. Çok büyük bir kaza yapmışsın. Çok pişmansın. Çok hız, hız şey yapsın. Ee, konuşamadım. Çok hüzünlüsün. Üzgünsün. Moralin bozuk. Motivasyonu düşük. O saatten sonra yaptığın her şey aklın mantığının dışında oluyor zaten. Quit atınca ne cezası oluyor? Puan kaybediyorsun işte. Burada puan kazanmaya çalışıyoruz ya sürekli. İşte iki nokta sekiz K olduk. üç K'ya doğru gidiyoruz falan filan diye söyleyip duruyoruz ya. O puanı kaybetmiş oluyorsun. Alacağın puanı. Kaybediyorsun hatta. yüz puan falan kaybettiriyor sana. Yani ka-, ka-, yarışa bağlı olarak. Ve safety kaybediyorsun tabii. sıfır bir, sıfır iki sürekli arayı açıyor biliyor musun? Zor. Bu setup'la da kötüyüm zaten. Setup'la da herhangi bir iddiam yok. Bu arkadaş gelsin de fix'te bir daha yarışalım biz onunla.
Özür dilerim Ruku. Her yer toz duman. Burada bir şey olmuş. Blokaja kalmış. Öndeki arkadaş. Günaydın bu arada balım. Hasar almadı değil mi? Hasar almış gibi yavaş şu an çünkü. F bir E sporcusu dediğin böyle olmalı işte. Tam olarak böyle olmalı. Bravo sana. Bravo Arne. Düz yolda süremiyorsun kardeşim benim. Harikasın be. Ulan dünyanın en iyi pilotu musun sen be? Gerçek bir pilot. Kusura bakmayın, bu Thomas Ronar'la bu adama biraz fazla gıcık oldum da. O yüzden sürekli laf ediyorum. Ondan ötürü yani. Şimdi saçma sapan bir yerde dive atı-, atak deneyecek. Sadece seyredin. İnşallah düzlükte geçer. İnşallah düzlükte geçer. Düzlükte geçmesi için dua ediyorum. Adam benden hızlı zaten. Lafım yok. Benim önümde bitirsin. Ona da lafım yok. Beni tehlikeye atıyor. Yarto abim. <laughs> Güzel listeymiş. Çok iyi. Jason Tahincioğlu ayrıca yıldızlı olarak teşekkür ediyorum. Jason'ı benimle aynı listeye koyduğun için. Ayhancan ve Cem için de aynı şekilde. Hasar çok yavaşlattı herifi. Emin misin? Hasar almadı bile bence yani orada. Bence.
Burada dive atayım mı? Abisinin yaptığını yapayım bana. Abin bana ne yapmıştı hatırlıyor musun? Yapayım mı sana aynısını? Ben öyle bir adam değilim Allah'tan. Dua et vallahi. Size bir Verstappen gelseydi de görseydim sizi. Safety nasıl? Nasıl yani safety nasıl? O ne demek ya? Safety güzel bir şey. Herkes yapsın. Ne oldu kral ya? Niye bu kadar yavaşlıyorsun? Dursaydın kral, dursaydın. O, o kanattan nasıl downforce alıyor? Hasar yok ki. Babası gelsin yiyorsa. Hayda. Geçmeyeceğim bu arada. Geçmek istemiyorum. Oha, düzlükte daha da hızlı. Okey. Bak rüzgar alıyorum, ona rağmen yetişemedim. Downforce'u hiç yok o adamın ya, ben sana söyleyeyim. Rüzgar alıyorum gene yetişemiyorum herife. Çok ilginç. Neden hızlı olduğu anlaşıldı bu adamın. Full düzlük setup'ı yapmış. İlginç. Tabii ilginç. Baksana devir kesiyorum, yetişemiyorum adama. Kardeşim setup farkı. Gram pilotluğunuz yok sizin ha. Ben size söyleyeyim. Gram pilotluğunuz yok. Setup farkı kardeşim. Gerçi o setup'ı bana verse ben de sürekli spin atarım da. <laughs> Adam daha hızlı hata yaptığı için biz fast'i sattık. Tabii sabahtan beri hata yapıyor. Orası da ayrı bir konu da. Beni de çok yavaşlatıyor. Neyse. Önemli değil. Şu an konumuz bu değil. Boş verin. Arkadakiler yetişiyor bu gerizekalı yüzünden gene. Ona üzülüyorum. Frenlemeyi bilmiyor mu? Setup'ı çok hızlı set, hız setup'ı. Fren, viraj setup'ı değil. Downforce yok arabasında. O yüzden bu kadar hata yapıyor. Benim anladığım o yani. Her viraj çıkışı zaten bir yanlıyor manlıyor. Bir şey triplere giriyor farkındaysan yani. Ben rüzgar aldığım zaman onunla eşit hıza anca ulaşabiliyorum. Devir kestiğim noktada anca yani.
Bana o setup'ı ver, ben iki adım götüremem. Spin atar direkt araba. Yok, satın alıyorum ya. Öyle düşün. Öyle düşünebilirsin yani. Öyle değil ama öyle düşünebilirsin. Satın alınan setup'lar. Apex bu mesela. Bak arkadaki geldi bu adam yüzünden. Yine sıçtı batırdı herif yani yarışımızın içine. Kusura bakmayın, küfür ettim. Küfür sayılırsa tabii bu. Evet, setup'lar da paralı bro. Setup'ı iRacing satmıyor ama öyle düşün. İstersen almadan sürebilirsin. Sadece fixini sürebilirsin. Sadece fixini de yarışabilirsin yani. Seni tutan yok. Ben setup'lısına da girmek istiyorum o yüzden. İyi ki de satılıyor setup. Dua et ki satılıyor yani. Hiç ulaşamıyor da olabilirdin setup'lara. iRacing hesabımı beş yüz dolar falan harcamışımdır şimdiye kadar. dört yıllık üyelik var hesapta. Totalde. Biraz da araba ve pist. O işte korsancılığa girer. O biraz abartı olur bro. O biraz terbiyesizlik olur yani. Günah günah. Bir iki arkadaşınızla paylaşın. Ortak satın alın. Onlar eyvallah. Onlarda sıkıntı yok. Ama ben bir yayıncıyım. Benim paylaşmam çok büyük ayıp yani. Bu öndeki gerizekalı yüzünden arkadaki yetişti ya. Ona üzülüyorum ya. Gerçi arkadaki kim ya? Arkadaki yarışın eski birincisi. Oo tamam güzel. Gelsin geçsin beni. Direkt geçsin. Direkt yol vereceğim. Gereken neyse o. Gereken tarife uygulanacak birinci sana. Sıkıntı yok baba. Sen bizdensin. Sen yeter ki şu öndekini geç. Başka bir şey istemiyorum. Gel gel. Gel kral gel. Gel kral. Adamsın gel. Thomas da mı lobide? Has, yandık ya. Thomas lobide olmasa iyiydi. Thomas'ın bana yetişmesini hiç istemiyorum. Son tura gireceğiz zaten. Yetişemez. yedi saniye kapatamaz da. Geç abicim. Geç abim. Geç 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 kralım. Geç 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 geç. Geç. Bak rüzgar da almıyorum senden bak. Sen yeter ki şu öndekini geç kral. Başka hiçbir şey istemiyorum senden. Adamsın be. Yapıştır be. Thomas bize yetişemez ya. Daha neler abi. Saçmalamayın. üç dört saniye daha kapatırsa kapatır arayı. üç saniye dört saniye farkla biter yarış. Öyle söyleyeyim.
Hardy spin atıp bana sekerse, Thomas buradan birinci çıkarsa çok üzülürüm. Bunun setup'ı daha pahalı. Muhtemelen. Kendi yapıyordur ya setup'ını. Çoğu insan kendi yapıyor. Öyle düşün. Peki bu yarış bittikten sonra chat'e şey yazmamız yok mu? Ya sen ne güzel insansın Jarno Opmeer. Hani maksat kudursun, anladın mı Thomas? Thomas'ı hiç sevmiyoruz ya, altını çizelim yani. altı saniye fark var. altı saniye kapatabilir mi ya? Ben full odaklanmalıyım abi. altı saniye kapatmaması için full odaklanmalıyım. Affınıza sığınıyorum o yüzden. Thomas'ın beni geçmesini hiç istemiyorum. Dünyada en son isteyeceğim şey Thomas'ın gelip beni geçmesi. Artist herif zaten. Bir de dive bomb atar yine öldürür. İyice uyuz oluruz. Gerek yok. Ulan ne güzel insansın be Jarno Opmeer. Vallahi senin gibisi yok kral. Direkt alt F dördü koyuyor ya yarış çıkışında. Biri bana bir şey söyler diye koyuyor Thomas. Geçen yarış öyle yaptı. Bana gümbürt diye girdi ya arkadan. Vurdu. Sonra direkt alt F dördü koydu yarış sonu. Ben bir şey yazarım diye ödü patladı. Bu nasıl F bir sporcusu anlamıyorum ki. Hepsi Verstappen'ci. Bu Verstappen'cilerin hepsi mi böyle arkadaş? Aha bizimkiler kapışıyor. Süper haber. Süper haber. Bakalım façası onu da almaya yetecek mi? Hardy Bey'imizin. Yalnız bak, Hardy bilerek yavaşlatır burayı. Tamam mı? Bir şekilde savunmasını da yapar. Sonra Thomas'ın yetişmesini sağlarsa aramıza. Bak yemin ediyorum bu Hardy'yi öldürürüm bro. Biraz ağır konuştum ama öldürürüm yani.
Ama Grosjean'e yazık. Yazık. Yakıştıramadım yani. Eğer öyleyse. Benim bilgim yok da. Öyledir ya. Sıkıntı yok, öyle olsun. Ah lan. Üzdü. Üzdü. Grosjean'in böyle bir herife spora almış olması üzdü. Grosjean'in yapacağı iş değil ama neyse neyse neyse. Grosjean'in menajerlerinde o zaman sıkıntı var. Grosjean birebir ilgilenmiyordur diye düşünüyorum çünkü. Aha! Salak bir hata daha yaptı. Güzel. En azından birincilik gitti elinden. Dive bomb atayım mı buna? Benim taktiğimi bana uyguladı. Farkında mısın? Baktım kaçış yok. O zaman dedim yapacak bir şey de yok. Vereyim yere. Özellikle yavaşladım. Çünkü kaçış yok o saatten sonra.
Biz onlar gibi dirty driver değiliz yani. Ah. Thomas'a bak, Thomas'a. Thomas'ın yaptığını görüyor musun? Hıyar. <laughs> Oğlum bunlar niye bu kadar lovelo ya? Lovelo gibi davranıyorlar. yedi K demezsin, beş K demezsin, anladın mı? Lovelo lan bunlar. Bunlar nasıl e-sporcu oğlum ya? Max Verstappen izliyorlar bunlar, ben sana söyleyeyim. Verstappen sen de yargılanacaksın sırf bu yaptıkların için. Kaç kişinin, kaç kişinin böyle garip garip sürmesine sebep oluyorsun. Thomas'a yazsana Jarno Best diye. <laughs> Çıkmış bile oğlum. Direkt alt F dördü koyuyor eleman. Çünkü biliyor yani birinin bir şey yazacağını, kim bilir kaç kişiye ne kadar salakça şeyler yapıyorsa biliyor biri bir şey yazacak diyor, çıkıyor hemen, anladın mı? <laughs> Aa, kapattım.